Merhaba arkadaşlar, bugün size Extreme Joy hızlı şarj cihazını tanıtacağım. Bu cihazın özelliği telefonunuzu yüz saniye gibi kısa bir sürede yüzde yüz doldurabilmesi. Şimdi ben kısaca bir size dolum yapacağım. Ee, yüz saniye gibi kısa bir sürede dolduracağız telefonumuzu. Bu U S B girişi, bütün U S B girişleri cihazımıza oluyor aynı şekilde. Fişe takıyorum. Burada gördüğünüz gibi bir tane uç var. Bu beş, iPhone beş, altı ve altı Plus ucu. Bunu çıkarttığınız zaman da Samsung'un tüm modellerine uygun ve bu Android telefonların hepsine uygun, H T C, Sony vesaire gibi uygun bir ucumuz geliyor. Ben şimdi telefonumuza takıyorum ucu. Evet. Şimdi şarj etmeye başladı arkadaşlar. yüz saniye gibi kısa bir sürede telefonumuzu şarj edecek. Bu arada ben size kısa kısa bilgiler vereyim. Bize bu şarjla ilgili çok fazla soru geliyor. Ee, şarjı çok hızlı dolduruyor. Acaba telefonuma ya da pilime zarar verir mi gibi çok fazla soru geliyor. Kesinlikle öyle bir şey yok. Çünkü iki aydır piyasada olan ve Amerika'dan ithal olan, e, garantili bir ürün. E, binlerce müşterimize gönderdik iki aydır. Herhangi bir problem çıkmadı, herhangi bir şikayet olmadı. E, aynı zamanda biz de, e, kendimize, kendi telefonlarımızı bu şarjla dolduruyor, dolduruyoruz. E, ikinci en çok gelen soru ise e, telefonun şarjını bu kadar kısa sürede dolduruyor, şarj çabuk biter mi? Asla öyle bir şey yok. yüz saniye gibi kısa bir sürede telefonunuzun şarjını dolduruyor. Ama normal kullanım süreniz neyse, bir gün boyunca bu şarj gidiyorsa yine bir gün boyunca telefonunuzu kullanabiliyorsunuz. Bu çok büyük kolaylık olacak sizin için. Artık şarj tamamen kabus olmaktan çıkacak. Ee, çok hızlı bir şekilde telefonunuzu şarj edebileceksiniz. Dediğim gibi burada beş ve altı ve altı Plus içinde uyumlu bir ucu var. Ee, bu uçla rahatlıkla iPhone telefonlarınızı şarj edebilirsiniz. Ee, zaten şu an şarj da bitmek üzere, az kaldı. Ee, gördüğünüz üzere bu da benim zaten kendi telefonum ve kendi telefonumda bununla şarj ediyorum sürekli. Evet, az kaldı, bitiyor şarjımız. Evet. Tamam, bitti şarjımız. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler diliyorum hepinize.